Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün alfabemizi sizlerle paylaşacağız. Bilmeyenler ekran başına diyoruz. yirmi sekiz harften olan sağdan sola okunan harflerimiz. yedi tane kalın harf olup yirmi bir tane de ince harf olan alfabemizi bazı harfler üç harf olarak birbirine benzeyenler, bazı harflerimiz ise iki harfler birbirine benzeyen harflerdendir. Evet, kırmızı yazılı olanlar yedi tanesi kalın harf olarak okunur. Diğer yirmi bir tanesi ise ince harf olarak toplamda yirmi sekiz alfabede yirmi sekiz harfle oluşur. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Alfabeyi sizlerle paylaşıyoruz. Elif, B, T, S, Cim, H, H, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şın, Sad, Dad, D, Z, Ayn, Vayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam, Elif, Y. Elif'le başlayıp Y'de bitiyor. Tekrar edelim. Diğerini videoyu siz sararak on sefer izlemeden kesinlikle geçmeyin. Elif, B, T, S, peltek S, Cim, H, H, Dal, Zel, peltek Z, R, Z, Sin, Şın, Sad, Dad, D, Z, Ayn, Vayn, F, Kaf, Kef, Lem, Mim, Nun, Vav, H, Lam, Elif, Y. Sizler tekrar ederek on sefer izlemeden, tekrarlamadan ezberlemeyin. Bir sayfayı Elif B sayfasını ezberlemeden kesinlikle ikinci bir sayfaya geçiş yapmayın. Harflerin bağımsız isimleri kırmızı renkli olanlar kalın harflerdir. yedi tanesi kalın harflerdir. Tekrar edelim. Diğerleri ise ince harf olarak bazı harfler üç harfler birbirine benziyor. Bazı harfler ise iki harfler birbirine benzeyebiliyor.
Evet, ikinci bir derste yine görüşmek üzere diyoruz. Biz sizlerle yine bunu paylaştık. Bu sefer tekrar başa alıp iyice öğrenmeniz için sizlere hatırlatmak adına paylaşıyoruz. Biz cüzümüzü bitirdik. Surelerimizi bir kısmını bitirdik. Diğer bir kısımlarını sizlerle zaman zaman paylaşıyoruz. Takipte kalın. Hoşça kalın.